X ve Y atomlarının 3. enerji düzeyindeki elektron içeren en yüksek orbital türlerinin şeması yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi doğru olamaz? Arkadaşlar küresel şekli olan neydi? S orbitaliydi. Dolayısıyla X elementimiz ne ile bitiyor? 3 S kare ile bitiyor ya da 3S1 ile bitiyor. Dolayısıyla 3. periyot 1A ya da 2A grubu olabilir. Yani bu ne olabilir? 3. periyot 1A grubu ya da 2A grubu olabilir. Çünkü kaç tane elektron içerdiğini bilmiyoruz. Y'ye bakıyoruz. Bu da ne yapıyor o zaman? 3P ile bitiyor. 3P ile bittiği için bu 3. periyot 3A'dan başlar. Ne yapar arkadaşlar? 8A grubuna kadar olabilir. 3A'dan başlar. 8A'ya kadar ne yapabilir? Olabilir. Çünkü elektron sayılarını bize söylememiş. X alkali metaldir diyor. 1A grubundaysa alkali metaldir. B halojendir. Evet, burası P5 ise halojen olabilir. X toprak metalidir. Toprak metali olması için X'in ne olması lazım? 3A grubunun olması lazım. Halbuki X'in en yüksek enerjili orbitali nedir? 3S olduğu için ne ile biter? 2A grubu ile biter. 2A'dan daha büyük bir grupta değer alamaz. O zaman toprak metali değil, yani toprak alkali metali olabilir en fazla. O yüzden bu bilgi hatalı. Yeni temel halde 6 orbitali doludur diyor. Bundan önce ikinci P orbitali var. İkinci katmandaki P orbitalleri de dolu ise, bu da dolu ise o zaman 6 tanesi dolu olabilir. Mümkün. Y'nin atom numarası 13'tür. Eğer 3A grubunda ise 13'tür. 8A grubunda ise o zaman da 18'i. Bu da mümkün ama C seçeneği mümkün olmaz. Klor elementinin aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yükseltme basamağı pozitif değerli değildir diyor. Bakalım. Hidrojen biliyoruz ki ametal ya da köklerle bileşik aldığında, yani bileşik yaptığında artı bir değerli kalır. Oksijen eksi 2 alır. Dolayısıyla burada klor artı 1 aldı. Ametalden elektronegativitesi oksijen daha sağda olduğu için eksi 2 alırken klor buradan mecburen artı 1 aldı. Yani sodyum sadece artı 1 alır. Oksijen elektronegativitesi daha büyük olduğu için eksi 2 alır. O zaman klor burada kaç alır arkadaşlar? Artı 5 alır. Yine potasyum 1A grubunda artı 1 alır. Oksijen eksi 2 alır. O zaman burada klor ne yapar? Artı 7 alır. Ama bu bileşiğe bakıyoruz. Şimdi burada karbon 4A grubunda pozitif değerli kalacak. Dolayısıyla oksijen eksi 2 alırken klor da eksi 1 alır. Ne yapar burası o zaman? Eksi 2, eksi 2, eksi 4. O zaman da karbon artı 4 alır. Bu bileşikte klor elementi ne yapıyor? Negatif değerli kalıyor.
Oda sıcaklığında eşit mol sayıda her biri farklı ideal pistonlu kaplarda bulunan aşağıdaki gazların hangisinin yoğunluğu en fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar pistonlu kap dediği için pistonlu kabın aynı sıcaklıkta oda sıcaklığında dediği için pistonlu kabın hacmi mol sayısıyla doğru orantılı. Yani hepsinden 1 mol varsa bu pistonlu kabın içinde 1 mol gaz varsa o zaman bunun hacmi V ise hepsi için yani D eşittir M bölü V'yi düşündüğümüz zaman hepsi için hacim sabit. O zaman ne yapıyoruz? 1 molün kütlesine bakıyoruz. 1 molün kütlesi 16 gram, 1 molün kütlesi 71 gram, 1 molün kütlesi 24, 28 gram, 1 molün kütlesi 20 gram, 1 molün kütlesi 48 gram. Görüyorsunuz. 1 molün kütlesi en fazla olan klor olduğu için en yoğun olan gaz klor olur. B seçeneği doğru cevabımız. Şekil 1, 2, 3 ve 4 kapları basınca dayanıklı olup her birinde belirtilen hacim ve basınçta helyum gazları bulunuyor. Vakum bölmesi ise camdan yapılmış olup basınç maksimum 3 atmosfere dayanıklıdır diyor. Buna göre sabit sıcaklıkta hangi iki kabın musluğu açıldığında vakum bölmesinin camı patlar çatlar diyor. Evet. Bu soruyu yapmak için ne yapalım? Her bir gazın mol sayısını bulalım. O zaman 6 çarpı 1 birinci kapta ne kadar gaz var? 6 mol gaz var. Burada ne kadar var? 12 mol gaz var. Basınç hacim çarpımını yapıyorum. Burada ne kadar var? 20 mol gaz var. Burada da ne kadar gaz var arkadaşlar? Görüyorsunuz. 16 mol gaz var. Şimdi adım adım gidelim. A, 1 ve 2 musluğunu açarsak arkadaşlar ne yapacak şimdi? Burada hareket noktamız P çarpı V eşittir N'den hareket edeceğiz. Toplam mol sayımız ne olacak arkadaşlar? Görüyorsunuz. 22. Vakumlu bölgeyle beraber toplam hacmimiz ne kadar olacak? 5, 1, 6, 8. O zaman ne olur burası? 8'e böldüğümüz zaman burası ne yapar? 22'yi 8'e böldüğümüz zaman arkadaşlar yaklaşık 2.50 olsa 20, 2.9 gibi bir şey çıkar. Yaklaşık yani 3'ten küçük. Bölerse 2 defa versek ne yapar? 8, 8, 64, 2.7 küsür yaklaşık. B, A'da bir durum olmaz. B'ye bakıyoruz. 1 ve 3 alıyoruz. Yine para varsa ne rahatın P ve N'ini kullanıyoruz. Ne diyor bize 1 ve 3? 6, 12. Toplam mol sayısı 12. Ne kadar hacme yayılacak? 1, 5 daha 6, 3 daha 9. Görüyorsunuz burada ne yapar arkadaşlar? 12'yi 9'a bölerseniz 4 bölü 3 olur. Görüyorsunuz 3'ten küçük. C'ye bakıyoruz. P ve N'e bakıyoruz. 2 ve 3 alıyoruz. 2 ve 3 aldığımız zaman 16, 12 daha 28 mol gaz. Ne kadar kaba yayılıyor? 2, 5, 10. 10 litrelik hacme yayılıyor. Buradan ne çıkar? Basınç 2.8. Yine patlamaz. E'ye bakıyoruz. 2, 4.
2 ve 4. Ne yapar? 16, 20 daha 36 mol gaz var. 36 mol gaz ne kadar hacme yayılıyor? 2, 5, 6. Görüyorsunuz 11'e yayılıyor. Buradan P ne çıkar? 36 bölü 11'den yaklaşık 3.4 gibi bir şey çıkar. O zaman bu patlatır. Son E'ye bakalım. 3 ve 4'e bakıyoruz. 12, 32 mol gaz varmış. 32 mol gaz ne kadar hacme yayılıyor? 9, 12. Evet, 32 12'ye bölerseniz arkadaşlar yine ne yapar? 32 bölü 12. Sadeleştirirseniz 4'ten 8 bölü 3 olur. Bu da 2 küsür. 1.8 gibi çıkar. Patlatmaz. D seçeneği doğru olur. A molar sodyum klorür ve 2 molar alüminyum klorür sulu çözeltileri eşit hacimde karıştırıldığında çözeltideki klor iyonları derişimi 4,5 molar oluyor. Buna göre sodyum klorür çözeltisinin başlangıç derişimi A kaç molardır? Mesela böyle sorularda pratik olarak şöyle yapabiliriz. A molar sodyum klorür. Biliyoruz ki biz bununla bunu çarptığımız zaman ne yaparız? Elimizde A molar klor iyonu olur. Evet, ilk durumda çözeltide. Aynı şekilde 2 molar alüminyum klorür çözeltisinde çarptığımız zaman da arkadaşlar görüyorsunuz burada ne yapar? 6 molar klor iyonu olur. Şimdi bize ne diyor? Diyor ki eşit hacimde karıştırıldığında ne olur? Eşit hacimde karıştırılırsa ne olur arkadaşlar? Bakın biz biliyoruz ki şurada gösterelim. Molarite eşittir N bölü V. Bu sabitse ne yapar? Eşit hacimde karıştırıldığı için hacim artar. Molarite yarıya iner. O halde ne olur arkadaşlar bunun molar derişimi eşit hacimde karıştırıldığında? A bölü 2 molar artık klor burada var. Bu ne olur arkadaşlar? Bu da o zaman 3 molar klor iyonu var. Şimdi ne diyor? Karıştırıldığında toplam ne kadarmış? Bunların toplamı yani A bölü 2 artı 3 eşittir 4,5 molara eşitmiş. Bunu karşıya atarsak ne olur? A bölü 2 eşittir. Ne yapar burası? 1,5 çıkar. Buradan da A ne çıkar arkadaşlar? Görüyorsunuz. 3 molar çıkar. O zaman demek ki başlangıçta ne kadarmış bu? 3 molarmış. Sodyum klorür çözeltisinin derişimi şeklinde yapabiliriz. Yukarıdaki tepkimenin entalpi değişiminin zamana bağlı grafiği verilmiştir. Buna göre hangi ifade hatalıdır?
Evet arkadaşlar, baktığımız zaman reaktiflerin yani girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerden daha büyük olduğu için ne yapar? Burada egzotermik olduğunu biliyoruz ama şöyle gösterelim. Ne diyoruz burada hatırlarsanız şöyle yapıyorduk. Ürünlerin potansiyel enerjisi, eksi girenlerin potansiyel enerjisi ne yapar? Bize delta H verir. Ürünlerin potansiyel enerjisi kaç arkadaşlar? 30. Girenlerinkinde 130 olduğu için burası ne yapar? Eksi 100 çıkar. Zaten buradaki eksi ne demektir? Tepkimenin yönünü belirtir. Bunun egzotermik olduğunu ifade eder. Egzotermik olduğunu buradan anlıyoruz. Tepkime entalpisi 100'dür diyor. 100 kilojüldür. Tamam, doğru. Ürünlerin potansiyel enerjisi görüyoruz arkadaşlar. Ürünlerin potansiyel enerjisi 30'dur. Yüksek sıcaklıklarda potansiyel enerjisi daha büyük olan nedir? Daha kararlıdır. Düşük sıcaklıklarda ürünler daha kararlı. Bu da doğru. Tepkime süresi entalpi ne yapıyor arkadaşlar? Görüyorsunuz. Entalpi yüksekten aşağı doğru ne yapıyor? Azalmakta. Zaten entalpinin diğer ismi neydi? Toplam potansiyel enerji, toplam enerji demekti. Ne yapıyor? Enerji azalıyor. O zaman bu bilgi hatalıdır. Cevabımız E seçeneği olur. Reaktifleri yalnızca gaz olan ve tek adımda gerçekleşen bir tepkimenin derecesi 3'tür. Buna göre bilgilerden hangileri doğrudur? O halde arkadaşlar tek basamakta gerçekleşiyor ve reaktifleri ne yapacak? Tepkime derecesi 3 olacak. Yani bu o zaman şöyle bir şey olabilir. X gaz artı 2Y gaz şeklinde bir tepkime olabilir. O zaman bunun hız bağıntısını yazarsak nedir? X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin karesi. Görüyorsunuz burada hızın bağıntısını yazdıktan sonra ne yapar? Üstlerin toplamı bize tepkimenin derecesini verir. Molekülerite. Molekülerite neydi arkadaşlar? Tek basamaklı girenlerin toplam sayısı. Çok basamaklılarda ise net tepkime denklemindeki girenlerin toplam sayısı bize moleküleriteyi verir. Burada 3 tane madde olduğu için moleküleritesi 3'tür. Doğru. Sabit sıcaklıkta kap hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı 2 katına çıkar. Şimdi burada tepkime derecesi 3 olduğu için yani bu şöyle de olabilirdi. Şöyle de bir denklem de olabilir. Onu da yazalım, onu gösterelim. Mesela bu 3 tane X'ten meydana geldi. Bu sefer de ne olurdu? K çarpı X'in kübü olurdu. Dolayısıyla hacim yarıya indirildiğinde her durumda arkadaşlar ne yapar? Birincisi X'in derişimi yarıya iner. 1 bölü 2 olur. Bu da 1 bölü 4 olur. 1 bölü 8. Pardon. Hacim yarıya indirildiği için bunun derişimi 2 katına çıkar. Bunun 2 katına çıkar. 2 çarpı 4 8 katına çıkar. 2 katına çıkarsa 8 katına. Yani her durumda ister tepkimemiz bu olsun, isterse bu olsun. Hacim yarıya indirildiğinde tepkime derecesi 3 olduğu için ne yapacak? 8 katına çıkacak. Bu bilgi yanlış.
Hız sabitinin birimi litre küp bölü mol küp bölü saniyedir. Bu da yanlış arkadaşlar. Ona şöyle demiştik. Ne demiştik? Tepkime derecesinin bir eksiği kadar olur demiştik. Dolayısıyla tepkime derecesi 3 ise hız sabiti K'nın birimi arkadaşlar burada ne olmak zorunda? Litre kare bölü mol kare saniye olması gerekir. Burada doğru cevabımız yalnızca bir Adana olur. Bir litrelik kapta 6 mol X2Y3 gazı ile başlatılan tepkimede X2Y3 gazının molca %20'si ayrışınca sistem dengeye ulaşıyor. Buna göre tepkimenin derişimine bağlı denge sabitini hesaplayınız diyor. Ve yazalım arkadaşlar. Denge bağıntımızı bunun üzerinden gösterelim. Ne diyor bize? X2 artı 2x Y3 oluşuyor. Ne yapıyoruz? Burada Bahadır yapıyoruz. Başlangıç, harcanan, denge anı diyoruz. Verilen ne kadar? 6 mol bundan verilmiş. Bundan henüz yok. İfadeye dikkat edin. %20'si ayrışınca denge oluşuyor. Bunun %20'si ne yapar arkadaşlar? 1.2 yapar. O zaman bundan 1.2 mol ayrıştığında o zaman görüyorsun katsayılar uyumlu olarak bundan 0.6 mol oluşmalı. Bundan da ne yapmalı arkadaşlar? 1.2 mol oluşmalı. Denge anında kapta 4.8 mol bundan, 0.6 mol bundan ve 1.2 mol bundan var artık. O halde denge bağıntımızı yazarsak neydi? Ürünlerde gaz maddelerimiz var. Ne yapıyoruz? X, Y3'ün karesi, X'in derişimini çarptık. X, 2, Y3'ün karesi. O halde denge anındaki kabın hacmi 1 litre olduğu için mol sayılarını direkt alabiliyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla 0.6 bundan var. Bundan 1.2 var. 1.2 karesini alacağımız zaman bu şekilde yazarsanız sadeleştirmeleri daha kolay yaparsınız. 4.8 çarpı 4.8. Bakın şuna şunu sadeleştirsek burası 4. Buna bunu sadeleştirirsek burası 4. Yani son durum 0,6 bölü 16. Bu nedir arkadaşlar? 6 bölü 160 olur. Sadeleştirirseniz buna ne yapar? 3 bölü 80. Daha da sadeleşmez. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Oda sıcaklığında 0,1 molar HX asidin pH değeri 4'tür. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hemen burada görüyorsunuz 0,1 molardan pH 4 olduğu için bunun zayıf bir asit olduğunu rahatlıkla hemen anlayabilmemiz lazım. Gösterelim. Hidrojen ve X şeklinde iyonların ayrışıyor. Ne yapalım? Başlangıç, harcanan ve denge yazalım. Şimdi pH 4 ise o zaman arkadaşlarımız ne diyecek buradan? Hidrojen iyonlarının bu çözeltideki derişimi 10 üzeri eksi 4 molardır.
O halde bundan 10 üzeri eksi 1 molar varken bundan ne yapıyor? 10 üzeri eksi 4 molar ortama veriyorsa bundan da 10 üzeri eksi 4 molar veriyordur. O zaman bundan da 10 üzeri eksi 4 molar ayrışıyordur. Denge anında 10 üzeri eksi 1 eksi 10 üzeri eksi 4 molar bundan kalmış olur. Denge anında 10 üzeri eksi 4 molar bundan, 10 üzeri eksi 4 molar da X iyondan var. Şimdi sabit sıcaklıkta saf su eklenirse asidin iyonlaşma yüzdesi değişmez. Evet, burası arkadaşlar biliyoruz zayıf asit dengesi olduğu için yapacağımız buraya saf su eklemesi ne yapacaktır? İyon derişimini azaltacaktır. Sistem arttırmak için sağa doğru kayacaktır. İyonlaşma yüzdesi artar. O zaman bu bilgi yanlış. Devam edelim. HX asidinin Ka sabitini bulalım diyor. Bulalım. Hemen ne yapıyoruz? Ürünlerin derişimi 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 1 eksi 10 üzeri eksi 4. Ürünler bölü girenler. Ne yapıyoruz? Çarpma, yani denge sabitinde toplama ve çıkarma durumundaki buradaki küçük sayıyı ihmal ederdik. O zaman burası ne yapar? 10 üzeri eksi 7 çıkar. O zaman bu bilgi doğru. Çözeltideki OH iyonların derişimi. Biz biliyoruz ki oda sıcaklığında hidrojen iyonları derişimi ile OH iyonlarının derişimi K suya yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 eşittir. Burası 10 üzeri eksi 4 ise o zaman arkadaşlar burası ne yapacaktır? 10 üzeri eksi 10 olacaktır. Buna eşit olması için. O zaman bu bilgi de doğrudur. 1 litre çözeltide 0,1 mol HX çözülmüştür. Şimdi 0,1 mol HX çözülmüştür. Bakalım ona. Çözeltiye saf su eklenirse pH değeri ne yapar? Artar. Çözeltiye saf su eklersek buradaki iyonların derişimi, hidrojen iyonların derişimi ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yani burası 10 üzeri eksi 5, eksi 6'lara kadar düşer. O zaman da pH değeri ne yapar? Artar. Bu da doğru. Litre çözeltide 0,1 mol HX çözülmüştür. Şimdi arkadaşlar burada öğrenci arkadaşlarımızın düştüğü bir hata var. Çözünme ile iyonlaşma farklı şeyler. Çözünme şu. Hemen molariteye bakıyoruz. Molariteye bakıyoruz. Molarite işte molar çözünürlük. M bölü V dediğimiz zaman elimizdeki derişim 0,1 molar. Mol sayısını bilmiyorum. 1 litre diyor. O zaman ne yapar? 0,1 mol ne yapar? Madde çözünür. Ama şuradaki 10 üzeri eksi 4 çözünme değil. Bu iyonlaşma. Dolayısıyla bunu karıştırmamak lazım. Evet, bu çözeltinin evet nedir? HX bir polar maddedir. Su da polardır. Çözünür. Çözünür. Ama bir miktarı iyonlaşarak çözünür. Ama neticede hepsi çözülmüştür yani. HX moleküler halde de hidrojen ve anyon ve katyon olarak da suyun içerisinde çözülmüş halde bulunuyor. O zaman bilgi de doğrudur. A seçeneğimiz yanlış olur arkadaşlar.
Oda sıcaklığında kalsiyum karbonat katısının çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 10'dur. Buna göre oda sıcaklığında 50 litre doymuş kalsiyum karbonat çözeltisinde kaç miligram çözülmüş tuz bulunur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki molar çözünürlük çözeltinin doygunluğa ulaştığı sınırdır. Dolayısıyla suyun içerisinde bundan S, bundan da S molar vereceği için bunun KÇÇ'si nedir arkadaşlar? S kare ile orantılıdır. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 10'dan S kare dersek buradaki S ne olur? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olur. Yani bu saf sudaki çözünürlüğü bulduk. Çözünürlüğü bulduk, yani molaritesini bulduk. Molarite eşittir N bölü V dediğimiz zaman ne yapıyoruz? M bölü MA çarpı V'ye ulaşıyoruz. O zaman molar derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir. Mol kütlesi 100 ve 50 litre diyor burada, görüyorsunuz. Evet. Ne yapar buradan? M'i düzenlersek M eşittir. Burası 5 çarpı 10 üzeri artı 3 yapar. Yani şöyle olur. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 5 çarpı 10 üzeri artı 3. Burası eksi 5. Yanlış yazmayayım. Ne yapar burası? 10 çarpı 10 üzeri ne yapar? Eksi 2. O da ne yapar? 10 üzeri eksi 1. Yani o da 0,1 ne yapar? Gram. Bize miligram dediği için bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu 1000 ile çarpacağız. Bu da ne yapar? 1000 ile çarparsak 100 gram yapar. O halde doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? 100 gram kalsiyum karbonat ne yapmıştır? Çözülmüştür diyoruz. Evet. Yukarıdaki pil hücresinin başlangıç potansiyeli kaç volttur diyor. Nernst eşitliğinde 0.06 sabiti alınarak belirtiyor. Arkadaşlar elektrotlara baktığımız zaman aynı elektrotlar, aynı çözeltiler ama farklı derişim. Nernst eşitliğini, Nernst eşitliğini kullanacağız. O zaman neydi? Şöyle hatırlayalım. E hücre eşittir standart pil potansiyeli eksi 0.06 bölü N çarpı logaritma anot derişimi bölü katot derişimi. Şimdi arkadaşlar derişimi az olan neydi? Bu pillerde anot, çok olan katottu. Elektrotlarımız aynı olduğu için pil potansiyelimiz burada ne çıkacak? 0. Yani o zaman E hücrenin E eşit olacak arkadaşlar bu hücrenin. Nedir orası? Eksi 0.06 bölü gümüş iyonları görüyorsunuz. Artı bir yüklü olduğu için birer tane elektron verecek. Diyoruz logaritma kaçtır? 10 üzeri eksi 2 olarak yazacağız. Burası da ne yapacağız? 1 olarak alacağız. Biliyoruz ki logaritma buradaki sayı ne yapar? Başa çarpma olarak geçer. Eksi 0.06 çarpı eksi 2 değer logaritma 10 tabanında 10 yapar. 1 yapar. O zaman ne yaparız? Bunu çarparsak 0,12 volt bir potansiyel oluşturur. Cevabımız B seçeneği olur. Seri bağlı iki elektroliz kabından birincisinde kalsiyum klorür, ikincisinde ise mangan klorür ergimi sıvısı elektroliz ediliyor. Birinci kabın katodunda 12 gram kalsiyum metali toplandığı anda ikinci kabın katodunda 8,25 gram mangan metali toplanmıştır. Buna göre mangan klorür tuzunun formülündeki N sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada biliyoruz ki seri bağlı kaplarda kabın her noktasından geçen elektron sayısı eşittir. Dolayısıyla biz kalsiyum klorürden faydalanarak manganın bulunduğu kaptan geçen elektron sayısını, daha doğrusu mol sayısına ulaşabiliriz. O halde ne yapıyoruz? Diyoruz ki kalsiyum toplandığına göre kalsiyum mol sayısını bulalım. 12 bölü 40'tan ne yapar arkadaşlar? Burada görüyorsunuz. 0,3 mol kalsiyum toplanmış. O halde kalsiyum katotta ne yapacak? Şeklinde indirgenerek toplanıyor. Buradan ne anlıyoruz? Diyoruz ki bundan 0,3 mol toplanması için devreden 0,6 mol elektron geçmesi lazım. O halde bu miktardaki elektron da ne yapacak arkadaşlar? Manganın bulunduğu kaptan ne yapmış olacak? Geçecek. O zaman mangandan ne yapacak? N tane elektron alarak ne yapacak? Mangana dönüşmüş olacak. O halde devreden geçen elektron sayısı kaç arkadaşlar? 0,6 mol. Toplanan manganın da kütlesini şurada bulalım. Manganın ne yapıyoruz? Daha doğrusu mol sayısının kütlesini bize vermiş. M bölü MA yaparsak ne yapar arkadaşlar? 8,25 bölü mol kütlesi 55. Hemen hesaplayalım. Ne yapar arkadaşlar? 0,15 mol yapar. O halde arkadaşlar bundan 0,15 mol toplanıyor. Bakın burada bağıntı kuruyoruz. Arada böyle bu oranın olabilmesi için, yani bu 0,15 toplanırken devreden 0,6 elektronu geçmesi için ve bundan 0,6 geçti, bunun 0,15 toplaması için 4'te 1 oranda olması lazım. O zaman buradaki n'in arkadaşlar 4 olması durumunda ne yapar? Bu eşitlik sağlanır. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki bileşiklerin hangileri alkol özelliği gösterir? Arkadaşlar alkol olabilmesi için OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomu diğer karbon atomlarına ne yapması lazım? Tekli bağ ile bağlanması lazım. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız, İkinci kuralımız arkadaşlar, karbon atomu, bir karbon atomuna bir tane hidroksit bağlanmış olacak. Biliyorsunuz burası bir sikloalkandır. Buradaki her bir karbon atomu diğer karbon atomlarına ne yapmıştır? Tek bağla bağlanmıştır. Dolayısıyla bu bir alkoldür. Doğru. Ama benzende biliyorsunuz, benzende karbon atomları arasında ne vardır? Bir tekli bir çiftli bağ vardır. Yani şu tekli bağsa şuradaki muhakkak çiftli bağdır. Dolayısıyla burada ne yapmaz? Alkol oluşmaz. Ne bakıyoruz? Benzen halkasından bu sefer bir alkil grubu bağlanmış. OH ona bağlanmış. Bağlandığı için bu alkoldür. Bunun adı zaten benzil alkoldür. Doğru. Görüyorsunuz burada yine karbon atomuna OH bir tane bağlanmış ve karbon atomu diğer karbon atomuna tek bağla bağlanmış. Aynı zamanda bu bir dioldür. Yani bir polialkoldür. Birden fazla OH olabilir. Ancak aynı karbon atomunda olmaması gerekir. Bu da alkoldür. O zaman 1, 3, 4 alkol grubundandır. Bu ise zaten adını arkadaşlarımız atacaktır. Bunun ismi nedir? Fenoldür. Hidroksibenzen olarak adlandırılır. Alkol değildir.